Herkese merhaba. Bu videoda sizlere mesane kanserinin ilerlemesindeki risk faktörlerinden bahsedeceğim. Mesane kanserleri kas invaziv olanlar ve kas invaziv olmayanlar olarak ikiye ayrılmakta. Kas invaziv olmayan mesane kanserleri endoskopik yani kapalı yöntemlerle mesane korunarak tedavi edilebilmekte. Bununla beraber kas invaziv olan mesane kanserlerinde ise mesane alınıp yeni mesane yapılarak hastalar tedavi edilebilmektedir. Bu yüzden tümörün kasa invazif olup olmaması bizim tedavi seçeneğimizi tamamen ve çok dramatik olarak değiştirmekte. Kasa invaze olmayan mesane kanserlerinin kasa invaze mesane kanserleri haline dönüşmesinde 6 parametre önemli rol oynuyor. Bu parametreleri tek tek incelersek, bu 6 parametreden ilki tümörün sayısı ve boyutu. Tümör sayısı tek bir tane ise ve 3 santimetreden küçük ise kasa doğru invazyon oranı düşük oluyor. Yine bir yıl içinde tek nüks geçiren ya da nüks geçirmeyen hastalarda kasa invaze olmayan bir mesane tümörün ilerleme ihtimali düşük. Bunların dışında 3 tane histopatolojik değerlendirme tümörün agresivitesi açısından bize yol gösteriyor. Bunlar ise tümörün evresi, tümörün derecesi ve tümörle beraber karsinoma in situ dediğimiz yüksek derecede agresif olan bir tümörel oluşum. Yani kısaca biz kapalı mesane kanseri ameliyatını bir hastaya yapmışsak ve bu hastada 3 santimetreden küçük tek tümör varsa, düşük derecede ve düşük evreli bir tümör ile karşılaşmışsak ve karsinoma in situ dediğimiz yüksek agresivite içeren bir histopatolojik oluşum yoksa biz bu hastalarda ilerlemeyi beklemiyoruz. Bununla beraber çok sayıda tümörü olan, tümör boyutu 3 santimetreden büyük olan, histopatolojik olarak yüksek grade ya da yüksek evre ile karşılaştığımız ya da karsinoma in situ bulunan hastalar kasa invazif mesane kanserinin dönüşmesi ihtimali daha yüksek olan hastalar olarak göze çarpıyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum.